Kaç saniye sürüyor?
Abi şu, yani tahmini yirmi saniyeden fazla sürüyor abi şu anda deprem. Bir saniye abi. Buradan bir, bir saniye özür. Bir ileriye alalım şeyi tekrar. Görüntüleri. elli bir onda başlıyor abicim deprem.
Nisanurab nokta B A.
on dört elli bir sıfır yedide başlıyor abi deprem.
Evet.
Şu anda gördüğünüz gibi şu anda e, eşyalar sallanıyor.
Evet.
Şu anda devam.
Yer, yer, yer sallanıyor şu anda.
Yer sallanıyor.
Şurada bir yarılma olmuş mu? Şurada. Şurada.
Yerde açılma var.
Yerde bir açılma olmuş. Yer ciddi gitti geldi. Kaç saniye oldu şu an kayda göre?
Kayda göre şu anda tam otuz, otuz bir, otuz iki saniye.
otuz iki saniye sürdü.
otuz iki saniye sürdü.
Evet, evet. Allah beterinden korusun. Rabbim korusun inşallah.
Amin inşallah.